Ölmeyeyim değil mi ben? Ölmeyeyim ben. Üzülürsün. Çok üzülürsün.
Ölme.
De delirmeyeyim değil mi ben?
Delirme. Delirme sakın.
Bana biraz sarıl.
Yine uyku yok gözümde.
Hatırlıyorsun. Biliyorum.
Zifiriyim bir yerlerde. Dur, geri döndür beni sende.
Hatırlamıyorum. Ben kayboldum kızım. Ben her şeyi unuttum.
Ölüm olsa götür beni de.
Çünkü hatırlasaydım ölürdüm.
İçtiğim şaraptı hayali.
Keşke sevseydin beni.
Sen ayrılabilecek misin? Kendini koparabilecek misin benden?
Söylesene. Hiç mi sevmedin beni?
Diyeceğim ki kavuşmağa koymadılar bizler.
Sana dünyanın en saçma sorusunu sorsam. İyi misin desem.
İyiyim.
Ben hiç iyi değilim.
Ama ben iyi değilim ki sensiz. Hiç iyi değilim ki sensiz. Niye ben iyi değilim ki sensiz?
Bak ben bu hayatta çok acı çektim. Bin türlü şey geldi başıma. Ama hiçbiri bu kadar acıtmadı Şirin.
Gitme yavrum. Yalvarıyorum sana. Uyandır beni ne olur. Ne olur uyandır beni. Ay, lütfen.
Ben vazgeçtim desen. Benim gönlüm sende. Seni seviyorum Kenan desen. Beni mecbur bıraktılar Kenan desen. Gene de unuturum hiç. Gene de inanırım.
Aşkın mutluluk getireceğini kim söylemiş? Aşk bu. Üzecekse üzecek.
Üzüldüğüne değecek. Bu kadar mı? Gerçekten merak etmiyor musun?
Kimleri sevdik,
Hiç merak etme.
kimleri sildik, kimleri...
Ben seni sevdim. Geri zekalı gibi, geri zekalı gibi beni sevdiğini düşünüp. Allah sana iyi geleceğimi düşündüğüm için Allah benim belamı versin. Ben seni sevdim. Sevdim. Sen ne, sen ne anlarsın aşktan?
Senin kafan bayağı karışmış. E madem adayı seviyorsun, e git onunla ol. Nalan'ı sevmiyorsun ki. Ya niye yanlış eli tutuyorsun? Bırak Nalan'ı. Ya o kıza yazık değil mi? Senin gözünün içine bakıyor. Sen bir şey söyleyince kızın yüzünde güller açıyor. Çok seviyor be abi. İkiniz de kendinize yazık ediyorsunuz.
Ben sensiz nefes alamam.
Yaşarsın Mert. Çok da güzel yaşarsın.
Ne olursa olsun senden vazgeçmem demiştin.
Sahi. Öyle mi demiştim?
İnanmazdım bilsem gerek.
İnsanı en çok güvendikleri öldürür. Ben sana hiç güvenmedim. Hiç. Kadere bak, bir sen öldürmedin beni.
Benim bugüne kadar bütün sevinçlerim yarımdı be abi. Gülerken bile buramda bir yumru vardı.
Bu yaşadıklarımızı unut. Unutalım.
Benim ömrüm seni unutmaya yetmez.
Vazgeçiyorsun benden yani. İstemiyorsun beni öyle mi? Sen bana açık açık konuşsana ya. Sen beni istiyor musun? İstemiyor musun?
Çok özledim onu. O kadar çok yanıyor ki.
Ruhumun sevgine ihtiyacı var.
İnsan elini tutmadığı, yüzünü görmediği birini sevebilir mi?
Bir çare
Gönlümün sana her günümün ihtiyacı İhtiyacı var, ihtiyacı.
Ben seviyorum. Ben onu hala çok seviyorum.
Bu ne olacak Sena? Ya Sena biz bu kadar yarayla nasıl mücadele edeceğiz? Çok fazla.
Bir kere izin versin. Bir kerecik. Bu acıyı dindireceğim. Söz veriyorum sana Reyyan. Herkesten koruyacağım seni.
Herkesten koruyacaksın değil mi? Peki beni kendinden nasıl koruyacaksın?
Bizim zamanımızda bir kızın en güzel çeyizi öpülmemiş dudaklarıdır derlerdi. Şimdi çeyiz meyiz kalmadı. Artık bir babanın kızına konuşması bile tarih oldu.
Ölüyorum, görüyor musun bak? Ölüyorum böyle yavaş yavaş.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman.
Oğlum niye lan niye? Niye? Oğlum siz niye anlamıyorsunuz lan? Niye? Neyini anlamıyorsunuz bunu? Ben hayatımdaki en sevdiğim insanı kaybettim. Bunun nesi şımarıklık lan?
Bakma öyle. Konuşma daha fazla. Sana kapılmaktan korkuyorum.
Gəl ey gözlərim nur yarım nicarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım, bu aləmdə sənsiz dəxi.
Neresi sana çekmiş ki? Melek tıpkı ben.
Şahin'i sen. İçime.
Hayır. İçi de sen değil. Benim kızım sevdiklerine inanır. Ben de mutlu olmak istiyorum. Vardır belki bir şans. Sevdiğin kişi değişir Şahin.
Ama sevdan hiç değişmez. O sana sırt çevirmez. Sen de ona sırt çevirme. Sevdiğin kızı unut. Ama onu nasıl sevdiğini hiç unutma.
Unuturum dedim. Unutur gibi oldum ama o yeniden çıktı karşıma. Ben onu ne kadar çok sevdiğimi yeniden anladım. Ve o yeniden gitti.